Hepinize selamlar arkadaşlar. Sims dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Necmi Karaca'nın maceraları devam ediyor. En son ne yapmıştık? En son bu görmüş olduğunuz üç hanımefendiyi hepsini e, hamile bırakmıştık. Fakat aralarından sadece şu an hamile olduğuna... He, ol, aralarından sadece hamileye benzeyen bir Katrina var. E, Nina'mız burada. Ve tabii ki de Dina'mız burada. Ee, bunların herhangi bir şekilde hamile olup olmadığı daha belli değil. Herhangi bir şekilde göbeklerinde bir şişlik yok. Fakat bunlar da hamiledir diye düşünüyorum. Düğün günü ve e, Dina ile evleniyoruz. Dina görmüş olduğunuz üzere gayet keyifli duruyor. Keyifli ve karizmatik hafiften duruyor ve birazcık da cringe duruyor ama olsun. Ee, bu arada bu bölüme özel yeni bir mod yükledim. Ee, modumuzun adı görmüş olduğunuz üzere Extreme Violence. Ee, yani insanlar birbirlerini <laughs> öldürebiliyor e, sinirlendikleri zaman ya da bir tartışma yaşadıkları zaman. O yüzden Extreme Violence moduyla bakalım düğünümüzde ne gibi kaoslar çıkacak. Ne oluyor lan? Aa, kusuyor. Tamam. Abi Nina kustu. Nina kustu. Acaba hamile mi yoksa düğünde bir şey mi yedi? Hmm. Diğeri de sıçıyor. Abi bu nasıl bir düğün? Alo arkadaşlar. Düğündeyiz. Hani sıçmamanız gerekiyor, haberiniz olsun. Evet e, arkadaşlar gerçekten <laughs> mükemmel bir düğün. <laughs> Dü- Düğünde nedimelerin hepsi uyuyor abi. Nedime sayılır değil mi bunlar? Şahitlerin nedimelerin hepsi oynuyor. Bu arada lan.
F C.
Şşş birader.
Quimble Rajnu.
Hayırdır sana ya? Aa, karımla konuşuyor bak, kaldıracağım seni falan götüreceğim diyor lan.
No.
Şş, hayırdır lan sana? Adama bak, delirtme lan beni.
So.
Bak ya adamla bir de sohbet ediyor. Allah'ım ya Rabbim. Daha demin kızıyorduk adama, şimdi arkadaşla sohbet ediyor.
Lubin.
Oğlum etme.
Amso.
Adama kız. Necmi.
Wasnia.
Adama kızmalısın Necmi. Necmi adam siyahi Necmi, tehlikenin farkında mısın Necmi? Umurunda bile değil.
Narble.
Sadece karnı aç ve yemek yemek istiyor. Ya boş ver düğünü ya. Let's go. Kadın, zenci kadınla şey yapalım. Satranç oynayalım. Evet ben evleniyorum evet. Ama hiç mutlu değilim. <laughs> Evet artık mutlu olmaya başladım. Neden? Çünkü karşıma sen çıktın. Hmm. Fakat e, bu düğünde bir şeyler olması gerekiyor. Bu düğünde bir şeyler olması gerekiyor. Bu arada Nina ne oldu sana lan? Ya sen harbi gerizekalısın Nina. Şurada tuvalet var anasını satayım. Niye gidip tuvalete sıçmaktansa altına işiyorsun? Evet karım orada mekik çekiyor. Çok iyi abi. Çok iyi aşkım, bebeğim, güzelim. Alo evleneceğiz biliyorsun değil mi? Abla senin yemek yapman gerekmiyor mu? Sen aşçı değil misin? Öp öp.
Neeb.
Aa, hoşuna gitmedi mi?
Uh, Kenneth.
Bir saniye arkadaşlar. Tehlikenin farkında mısınız? Şu an düğündeyiz ve aşçı kadınla işi pişirmeye çalıştım. Nasıl espri ama? Aşçı kadınla işi pişirmek. <laughs> Karımıza bizi ispiyonlayabilir. Hmm, karımıza bizi ispiyonlayabilir. Oo! Hayır ben bunu yapmayacaktım. Evet Necmi artık mutlu arkadaşlar. Kadın öldü öldü.
Woony.
<laughs> Kadın ölümsüz çıktı arkadaşlar. Oğlum ölsene lan. Arkadaşlar kadın ölümsüz çıktı. Kadın ölümsüz çıktı arkadaşlar. What the f- What the fuck?
Oh, Panda Yarf. Ow!
Arkadaşlar ben gidiyorum. Kadını yaktık. <laughs> Bıçakladık. Palayla doğradık ve doğradık ve hala gülüyor. Okey, ilginç. Aşkım merhaba. Ee, gel seninle birazcık dedikodu edelim. Merhaba aşkım, nasılsın, iyi misin? Gergin misin? Hiçbir şey olmaz, gel. Evet, üstünde kan var biliyorum ama Dina Dina'yı işten çağırıyorlar. Kadın evleniyor. Kadın evleniyor. Aşkım üstüm birazcık kanlı, evet biliyorum ama yani e, tamamen e, şarap dökülü, şarap şarap, evet şarap. <laughs> Evet şarap. Evet işte öyle takılıyoruz aşkım ya, ne yapalım. Ha evet, aha çok ev bir de bir de. Bunlar ne yapıyor lan? Oha!
Garu Pakoi.
Arkadaşlar Nina işi pişirdi.
Oh, Garu.
Lan adamı öldürdü götüyle. Azrail geldi. Necmi ne yapıyor? Necmi? <laughs> Necmi'nin hiçbir şey umurunda değil, uyuyor orada sadece. Aa... <laughs> Simleri öldürmeyi bırakır mısın artık diyor. Necmi'nin umurunda değil, horlaya horlaya uyuyor. <laughs> Polis mi o? Bu ne? Polis mi bu? Şuradaki kadın götüyle öldürdü onu. Turuncu kadın götüyle öldürdü. Ta, bu da uyuyor hala. Oğlum aile psikopat, yemin ediyorum aile psikopat. Azrail satranç oynamak ister misin? Ne oluyor oğlum lan, bir sakin olun. Niye ateş ediyorlar? Azrail'e niye ateş ediyorsunuz oğlum? Manyak mısınız ya? Aa! Tutukladı lan. Oğlum Nina'yı tutukladılar. Evet, tutuklayamadılar. Salak ama. <laughs> Pardon hanımefendi, sizi tutuklayamamışım. Bir daha gelin lütfen. Bırak, ben satrancımı oynayacağım. Senin lanet olası polis. <laughs> Azrail'le polis şey yapıyor. Evet, polis Azrail'i sorguya soktu bu arada. Hayır, ben sadece McDonald's yemeye gelmiştim buraya. Necmi'nin hiçbir şey umurunda değil. Necmi sadece balığını tutuyor arkadaşlar. Düğünde yapılacak başka ne var ki zaten? <laughs> Düğünde yapılacak en iyi şey balık tutmaktır. Kanlı e, smokininle birlikte. <laughs> Allah'ım burada yine birileri işiyor ya Rabbim, neler oluyor ya. Düğünde azından beş kişi var. üçü ölü anasını satayım. <laughs> Evet, Necmi'nin hiçbir şey gerçekten umurunda değil. Yani düğünde üç kişi öldü. Üzerine karısıyla evleniyor fakat adamın tek derdi balık tutmak arkadaşlar. Evet, polis galiba e, günlük yaşantısına geri döndü. Evet, sonunda e, misafirler geliyor ama sorun şu. <laughs> Düğünün bitmesinde on dakika kaldı. Ne oluyor lan? Dina? Dina? Dina ne yaptın? Azrail yine geldi. Ulan yine mi siz lan? Evet e, arkadaşlar. Azrail'in artık canı sıkılmaya başladı. Düğünde ölen beşinci kişi. Lan Necmi bırak lan bıçağı bırak. Manyak mısın? Ha, elindeki bıçağı bırak. Salak Necmi. Oha, kızdı. Karısına kızdı. Dina'ya kızdı. Dina. Dina.
Oha, öpüşüyorlar Allah'ım. <laughs> Oğlum bu nasıl bir psikopatlık anasını satayım. Şimdi çişi geldi. Of. Abi bu nasıl bir psikopatlık? Kadın ad- birini öldürdü, adam birini öldürdü, gidiyorlar öpüşüyorlar ondan sonra. Aa, evleneceğiz, dur dur, kanlı kanlı evlenelim. Evlen Necmi. Necmi evlen. İşte karın bu. Psikopat karın. Evlen Necmi.
Fiba. Mwah.
Evet aşkım, düğünümüzde beş tane cesedimiz vardı. Bunu hep hatırlayacağız, merak etme. Hmm, rüya gibi düğündü. Evet arkadaşlar, evlendik. Yani wedding unsuccessful diyor ama evlenmedik mi biz şimdi onunla? Lan! Allah'ım ya Rabbim, e, öldürecek sandım beni bu arada. Manyak karı, eline bıçak falan var. Aha! Yüzük.
Wasafre.
Lan yüzüğü benim takmam gerekmiyor muydu?
Oh.
on yedi dolar gitti yüzüğe. Evet. Gerçekten hayatın en kötü yüzüğünü almış olabilir. Evet. Düğün aslında mahvoldu ama tam da mahvolmuş sayılmaz yani. Gayet
Or Kilo.
güzeldi. Gayet güzel bir düğündü. Aha. Ne oluyor lan?
Ah.
Çok güzel. Kadının mezarına işedin Necmi. Helal olsun. Zaten yeteri kadar kötü değilmiş gibi bir de gittin kadının mezarına işedin. Ah, okey. Kadının mezarına işedi gerçekten. Mükemmel. Evet arkadaşlar, kokuyor biliyorum. Koku oraya kadar <laughs> geldi biliyorum. Necmi artık evli değil de sanki bir evsiz gibi gözüküyor ama olsun, sorun yok arkadaşlar. Tamam biliyorum, evet utanç verici ama yapacak bir şey yok. Lan! Necmi ölüyor. Ölme. Lan Necmi? Abi dalga geçiyorsun sen. Adam kendi düğününde öldü. Lan daha kadın yeni evlendi. Seduce into sparing Necmi. Çabuk flörtleş. Çabuk flörtleş. Azra'yla flörtleşiyor. Necmi için. Hadi kızım yaparsın. Yapacak mı lan? Düşünüyor. Sentiment gained mi? Ha yaşıyor, Necmi geldi. Ulan karı. Böyle bir şey olamaz. Oğlum herkes ağlıyor lan. Sakin olun. Ölmedim. Ölmedim. Sakin olun. Arkadaşlar ölmedim. İsim ölürken haritayı açamazsın diyor. Abi dalga mı geçiyorsun? Aha kaldırdı. Kaldırdı. Yes. Tamam okey.
Uh, Rolshpa? Onyap?
Oh. Necmi. Necmi. Sakın Necmi. Abi adam utançtan öldü. İşte arkadaşlar Necmi Karaca bu kadar gururlu bir adam ya. üç tane karısı var ama bu kadar gururlu bir adam. Bir daha böyle salak salak şeyler yapma Necmi. Geç eve yat. Yat zıbar. Git bir duşunu al, bir şey yap. Ha sıç. Lan Necmi yok. Necmi gitti. Abi Necmi gitti. Arkadaşlar. What the fuck? <laughs> Arkadaşlar Necmi Karaca gitti. <laughs> Ana karakterimiz artık bu. Ciddi <laughs> ana karakterimiz artık bu. Bu bölüm hiç böyle şeyler olmasını beklemiyordum. Gerçekten bu bölüm hiç böyle şeyler olmasını beklemiyordum ama arkadaşlar Necmi öldü, geri geldi ve tekrar öldü. Oyun bug'a girdi. <laughs> Neyse. Aa, o zaman arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım videoyu <laughs> beğenmişsinizdir. Seriye devam ediyoruz. Bakalım Necmi Karaca öldü mü gerçekten yoksa ölmedi mi bakacağız. <laughs> Teşekkürler izlediğiniz için, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ee, bildirimleri vesaire açarak da Sims dört videolarından bildirim alabilirsiniz. Abone ol butonunun yanında bir zil var. Ona basarak yeni gelecek olan Sims dört videolarından bildirim alabilirsiniz. O zaman teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.